İbrahim Silo'nun yazıp yönettiği, günün anlamını da ifade eden, hasta doktor ilişkisini belirten Doktor adlı skeçimizle sizleri baş başa bırakıyorum.
Ulan arkadaş, bu bizim Bayburt'un milletini hiç anlamıyorum. Sabah namazı kalkıp kapının önüne yığılırlar. Sanki ne var? Köyde şişin oturun. Biraz yatın uykunuzu alın. Siz uyumuşsunuz bırakın biz uyuyalım. Yok bizim uykumuza bile mani oluyorlar. Ne olacak abi bizim doktora desem ki biraz geç yatak kabul etmez. Niye? Çünkü paranın tadını almış kabul eder mi? Oğlum Hüsnü sen ol ağzını açma. Doktor gelir tepeye biner. Neyse ben hemen buraları temizleyeyim bakmanı süpüreceğim. Kavurma koydum tasa, ağam yar, paşam yar, doldurdum basa basa, güzel gel, doldurdum basa basa, güzel gel. Benim yerim çok güzel, ağam yar, paşam yar, adadık boydan kısa, güzel gel, adadık boydan.
Oo, keyfin keyif.
Buyurun doktor bey, hoş geldiniz.
Sağ ol, arayan soran var mı?
Yok doktor bey.
Peki hastalar nerede bugün pazartesi?
Patladı mı? Dur daha sabahın körü.
Bir şey mi dedin, ne konuşuyorsun öyle?
Yok doktor bey, Allah'a dua ettim hasta gelsin.
İyi, aferin.
Ölürüm anam, ölürüm, oy.
Aha! Allah duamı kabul etti, hasta döndü.
Ölürüm anam.
Ya ne demezsin, çok mübarek insansın ya, Allah duanı kabul edecek.
Oy.
Gevezeliği bırak da hastayı masaya al.
Ölürüm anam, oy.
Ben anam, çal başam, yorulmuyorum bir yanına.
Doktor bey, ölürüm. Oy.
Buyur hadi.
Ölürüm anam. Allah muradını versin kuzum.
Cümlemizden hadi buyur.
Allah razı olsun yavrum.
Buyur amca, ne şikayetiniz vardı?
Oy. Doktor oğlum, ölürüm, ölürüm.
Merak etme amca, ben seni iyileştireceğim.
Oy. Bu yaştan sonra beni kara toprak patlar. Nasıl iyileştireceksen sen?
Toprak paşa, ölürüm ölürüm, başka bir şey bilmiyor musun sen?
Ölürüm anam, ölürüm.
Öyle ne geldin? Madem geldin buraya bırak buna doktor karar versin.
Anam.
Amca bana şikayetlerini birer birer sırayla say bakalım.
Doktor yavrum, böreklerim ağrır.
Anlamadım, nereniz ağrıyor?
Böreklerim ağrır kuzum, böreklerim.
Allah Allah.
Oh, ölürüm.
İç organlarında böyle bir organ var mıydı ya? Bir kitaba bakalım.
Oh ya. Oy anam, ölürüm. Oy doktor, çare bul.
Börek, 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 börek.
Oy.
Doktor bey, bunun herhalde böbrekleri ağrıyor.
Oy anam.
Ulan aferin, bir soralım bakalım.
Amca senin buraların mı?
Yüreğime vuruyorsunuz. He oğul he.
Tamam amca sen merak etme. Bir reçete yazarım, 3 güne bir şeyin kalmaz. Başka şikayetiniz var mıydı?
Ne? Bir şey mi dedin?
Doktor bey dedi başka bir yerin ağrıyor mu?
Ulan ne bağırıyorsun? Sağır mı var karşında?
Senin yanı kara bura. Benden ne istedin?
Oy anam oy.
Çanağım bir şey değil de bu buradan gidene kadar ben de doktorluk olmazsam iyi.
Amca söyle bakalım daha nerelerini ağrıyor?
Doktor yavrum, nerem ağrımıyor ki? Karnım ağrır, yüreğim ağrır, gözlerim görmüyor, kulağım duymuyor. Motor bile terleme yapıyor, iyi çalışmıyor oğlum. Oy anam ölürüm doktor bey.
Oo, Allah versin daha yok mu dede? Akıllı ol akıllı.
Oy anam oy.
Fuzuli doktora para verme. Zaten burada 3-5 günlük ömrün kalmış.
Oy.
Git yat aşağı sabahına sikersen.
Oy anam oy.
Ulan sen ne gevezelik yapıyorsun? Sana ne? Ne karışıyorsun benim işime? Çeneni kes, yoksa gebertirim seni salak.
Oy anam.
Temizle şuraları.
Hemen doktor bey.
Ben şimdi bu hastaya nasıl derman olacağım? Maşallah adamda yok yok.
Oy anam.
Bütün organları iflas etmiş.
Ölürüm oy.
Bizim hizmetlinin de dediği gibi 3-5 gün sonra nalları diker. Neyse ben işime bakayım. Bir antibiyotik bir de soğuk algınlığı için ilaç alıp evine göndereyim.
Ulan doktor! Ne cehenneme gitti? Ne desen? Beni öldürmeye mi çabalıyorsan? Ne desen doktor?
Zaten sen ölmeyi bana sormuyorsun ki.
Ne? Bir şey mi dedin?
Ölmeyi bana danışmayıp da kendi kendine karar veriyorsun dedim amca.
Ulan ne bağırıyorsun? Sağır mı var karşında?
Oh oh sen de bastonu yedin ya.
En iyisi ben bu hastayı evine göndereyim. Yoksa bu burada kaldığı sürece kim bilir daha başımıza ne çoraplar örecek. Amca!
He oğlum.
Sana ilaç yazıyorum. Bunları kullan, 15 gün sonra kontrole gelirsin. İnşallah o zamana kadar da iyileşmiş olursun. Ömrün yeterse.
Doktor, bak benimle dalga geçme. İnşallah iyileşirsen ne demek? Şüphen mi var? Eğer 15 gün sonra iyileşmezsen, bu bastonu kafanda kırarım bilmiş ol, tamam mı?
Tamam amca, git 15 gün sonra gelirsin.
Borcum kaç kuruş oğlum?
Borcun yok amca, bu seferlik benden.
Ey sağ olasın, Allah razı olsun.
Buyur, bu da reçeten
Allah muradını versin yavrum.
Buyur hadi.
Allah razı olsun kuzum.
Amin amin buyur.
Allah muradını verir. Allah çoluğa çocuğa bağışlaya yavrum.
Amin amin buyur.
Bu ne hastaydı be? Allah hiçbir doktorun başına böyle bir hasta vermesin. Uf. Bu arada yediğimiz sofa da yanımıza kar kaldı.
Nasıl doktor bey? Ben de bastonu yedim yani nasibimi aldım.
Lan kimse yok mu burada?
Hoppala al sepetten bir hıyarda. Kardeşim bir içeride var ki karşımda.
Yok mu burada kimse?
Var var gel. Gel kimsen?
Burada kimse yok mu?
Allah Allah.
Burada,
Ayakta bile duramır kardeş ya.
bana ne var? Yanıyorum. Doktor, yanıyorum.
Yani sen kardeşim burası doktor muayenesi, o itfaiye de. Yani sen de kendin sorma. Allah'ım yarabbim buraya bir akıl hasta gelmeyecek mi ya? Sen emir otur. Oğlum, ulan kör gibi sarhoş arkadaş bu ya.
Ben kafamda şapka olacak.
Ha, bir otur şapkanı buluruz gel.
Lan doktor sen bana şapkamı? Ne?
Aa, şapkan. Abi otur.
Bir işi beceremiyorsun be salak. Nereden buldum ben seni?
Doktor bey kör gibi sarhoş ayakta bile duramıyor.
Sen çok duruyorsun ya, kaldır şunu, konuşma.
Vallahi ben orada ne duruyorum?
Buyurun beyefendi, ne şikayetiniz vardı?
Yanıyorum doktor.
Nasıl yani, midenizde yanma mı var?
Yanıyorum. Ne biliyorsun doktor? Ha, süremiyorsun.
Sevdalığa mı tutuldunuz siz?
Ha, şimdi işte öyle. Aşığım aşık. Çok seviyorum doktor.
Hayda oğlum Hüsnü kendine gel. Şimdi bir şey söyleyeceksin, doktordan fırça yiyeceksin. En iyisi karışma. Koy neredeyse etsinler. Allah bu doktora sabırlar verir. Oğlum Hüsnü iyi ki doktor olmamışsın. Yoksa bu dert çekilir mi?
Bak kardeşim, sen yanlış yere geldin. Ben doktorum. Tıp henüz senin çarene derman bulamadı. En iyisi sen hocalara git.
Doktor, sen bulacaksın dermanı. Sen iyileştireceksin, tamam mı? Ameliyat yapıp Süleyman Sevda'yı alacaksın. Beni bu sevdadan kurtaracaksın. Tamam mı doktor?
Sakin ol kardeşim. İstersen sen eve git, istirahatını yap, yarın gelirsin bir çözüm yolu buluruz. Ne dersin?
Doktor, ben sabahı bekleyemem. Bir şey o zaman yanar ben biterim.
İlerlenen sanki pis dönür. Sen gelen kızın aklı yok bir kere. Senden hiç herif mi olur?
Abi, beni aldı. Yıllardır ben onun peşinden koştum. Ama o bana dönüp bakmadı. Başkasıyla evlendi gitti. Bana gelmedi.
Aha gördün mü? Ben insan sarrafı olmuştum. Söylemiştim. Sana gelip de çile mi çeksin zavallı kız? Akıllı davranmış. Aferin o kadar. Sen zaten ayakta duramıyorsan ki sen gelsin.
Sakin ol kardeşim. Sen sevmişsin, o sevmemiş. Sevgi iki taraflı olur. Tek taraflı olursa mutsuzluk getirir. Zorla evlendiğini farz et. Mutlu olabilir misin beyefendi?
Doktor, o yanımda olaydı. Sadece gözlerine baksaydım bana yeterli. Ah ulan, ah!
Nereden lan sen, ne dersin? Sen dışarıda ne dersen, bizimde mi çarpacaklar?
Lan sen bana bir şey mi dedin lan?
Yok abi kurban olayım, ben sana bir şey demiyorum, sen akıllısın, devam.
Yanlış bir şey deme. Senin bacaklarını ben kırarım ha.
Ha abi, rahat sen, hemen rahat.
Ha.
Bak kardeşim, senin derdine çözüm buldum. En iyisi sen eve git, yarın gelirsin. Gerekirse ameliyat yapıp yüreğindeki sevdayı çıkartıp alacağım. Şimdi git, yarın gel.
Vay sana ben kurban olayım doktor. Gel seni ben öpeyim.
Hadi.
Ben şimdi gidiyorum, sabahtan geliyorum. Ameliyat yapıp buradan senden al, ben de kurtulurum. Tamam mı doktor?
Tamam beyefendi, hadi eyvallah.
Hadi bana eyvallah.
Eyvallah.
Gidişin ola da gelişin olmayan pis dönücü. Doktor bey, siz onu gerçekten ameliyat mı edeceksiniz?
Lan manyak mısın? Görmüyor musun? Kör kütük sarhoş. Mahsus dedim ki eve gidip yatsın. Ne de olsa sabah olduğunda hiçbir şeyi hatırlamayacak. Neyse, bundan da bir darbe almadan kurtardık. Aklıma yeni geldi. Akşam bize misafir gelecek. Ben bir şeyler alıp eve geçiyorum. Sen de ortalığı temizler çıkarsın. Hadi ben kaçayım da.
Tamam doktor bey, güle güle. Ben hallederim, sen merak etme. Ulan oğlum Hüsnü, senden ne işin yok vallahi.
Nerede? Av nerede?
Maaşın var, her şeyin var. Ah koskoca doktor. Doktor ölmüşten ne? İki tane çift taksız kapattı. Senden ne işin var mı? Maaş seni tanırsan, maaşını tanırsan. Adam beğendi ya. Ben hemen buraları temizleyeyim, ben de giderim. Kavurma koydum tasa, ağam yar, paşam yar, doldurdum basa basa bir gel, doldurdum basa basa bir gel. Benim yarim çok güzel, ağam yar, paşam yar, adadı boydan kısa bir gel, adadı boydan kısa bir gel. Buralarda temiz oldu. Aha, pırıl pırıl oldu, her şey tamam. Sabah ola hayrola. Doktor gele beni bula. Ben bir şey demeye hayırlı hastalar gelir.